Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte garip adalar oynayacağız.
Birkaç oyun oyun
Onu bilmeyeniniz yoktur yani. Daha bu ilk elim. Ar
ne bileyim oğlum abi. Hop.
<laughs> Kılıç çıktı önümde.
La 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 la.
Oo.
Keşke benim yanımda şey yap başlasaydım.
Ya nasıl ya?
Adam kılıçla milleti dövüyor.
Arkaya geliyorum, ölüyorum. Evet, oyun ilk başta bana şey yapmaz yani. Teleport. elli Robux.
Senin efektin falan var değil mi?
Ha yok kanki.
Aa, ayıp ettim ya. Koskoca YouTuber'ın da olmaz mı?
<laughs> Koskoca dediğin sekiz abonem var. Çok büyük. TikTok'ta yüz otuz kırk yüz kırk takipçim var. Bu oyun YouTube'da kaç takipçim var ya? Bu ne ya? Bu ne ya?
Biz bu oyunda az, biz bu oyunu az oynamadık kanka. Abimle oynadım hatta bu oyunu.
Helal.
Ayda, ayda.
Biz eskiden bununla sen çok oynardık, hatırlıyorsun değil mi kanka? Bize geliyordun sen, aşırı oynardın.
He, ben abimle oynadım.
Bende de oynuyordun ama.
Şu adaya gideyim ya.
Bende de oynuyordun ama.
Yanarda kafama bir şey atmazsa iyi.
Aa ben geri geldim.
Ha, benim taktiğim adalarda hep e, şey en ortada dur, dur, dur.
Geri. Geri geldim. Geri geri geldim.
Tamam, tamam. Zıpla zıpla zıpla. Ih, ih. Benim taktiğim adalarda her zaman abi en ortada duracaksın. Bıçak çıktı mı ondan kurtuluyorsunuz.
Evet, yanardağ çıktı mı bu bir?
Kanka benim efekt nasıl?
Yanardağ çıktı mı ayvayı yiyorsun kanki, bir de o var yani.
Allah! Allah!
<laughs> Önümde öldü.
Lan kaçamadım.
Kuzenim önümde öldü ya. Öf. Ağlayacağım.
Yanımda ada olsa kaçardım da. Sıkıntı yok.
Kuzenim önümde öldü.
Ben efekt diyeyim.
O yüzden birinci olacağım inanıyorum. Ha arkadaşlar ben önceki ev birinci oldum. Birinci diyorum, ikinci oldum. Ama şurada adam ikinci yerine geçti. Nasıl oldu? Adam ölüydü bir de.
Yorumlara yazın.
Evet.
Kanka ya altından ateş mi çıksa elimden mi?
Yorumlara yazın.
Elimde mi? Olsun ateş.
Hmm. Elinde.
İyi.
Rahat açık elinde.
Lan dans et karakter.
Karakter dans et. Karakter dans et. Dans dans dans. Yine kurtuldum. Yine kurtuldum.
Ateşten
İl, il, il. Bum, bım, bum, bum.
Hmm.
Eh.
İki.
Ben yine burada kalacağım. Çünkü burada bir şey çıkmıyor. Şu adaya gidelim.
Oyunda e-dans yok mu lan?
Oradan çıkmıyor, buraya gidelim yani.
Tamam.
Oyunda e-dans yok. Ha varmış.
Aa, aa, aa.
İkisi niye yoksa?
Ayakta kaldım. Tarık'ı gördüm bu arada. Tepeden bir şey toplamaya gittim.
Sakin. <laughs> Oh paralar paralar.
Attiktir. Adamda kılıç var. Attiktir. Attiktir. Attiktir.
Kanka işte öyle durumlarda Ghost çok işe yarıyor hayat özelliği. Görünmez oluyorsun böyle. Mis.
Oğlum adamın kılıcı gitmiyor. Git şu kılıç ya. Bir kılıcı gitsin ya.
Kanka
Kılıcı gitmiyor ya.
lan yavaş.
Mouse'u vurdum, sıkıntı yok da.
Oğlum,
Kılıcı gitmiyor adamın ya bir yıl.
tamam.
Küçük etti beni ya. Adam kılıç gitmeme iksirini bulmuş ya.
Gıcık adam. Ha ne diyor? O bir, bir el boyunca duruyor.
Kanka adam ikinci elini kullandı.
Ne el boyunca dediğim su gelene kadar.
İkinci elini kullandı. Tamam o su geldi. Bir, su bir daha giderken hala kullanıyordu.
Hayır dağdan mı çıktı kanka? O adam mı uzun?
Dağdan, dağdan, he, dağdan.
Ha, o zaman o uzun sürüyor.
Ah, öldü bak şu ikinci sıradaki. Ben buna gıcık oldum. Bunu gördüğüm yerde keseceğim.
Kanka oyunda bir iki kere ikinci olmak lazım herhalde. Basic dance. Oh yeah, oh yeah.
Oğlum şu adam yine birinci olmasın la. <laughs> İkinci birinciliğini alacak. Bize biz geldik.
Adamların dans edişe bak.
<laughs> Yine birinci o. <laughs> Kim kazandı? Kim kazandı?
Üf ya. Oğlum ben çok kötü oynadım bu el ya. Ya kötü oynadım değil. Bu elde şanssızdım. Altında ahtapot çıktı.
Kanka kaçılabilirdi aslında.
Kaçabilirdi de havada havada çıktı. Bak düşerken bak şöyle havadaydım düşerken oldu. Sana doğru gelsem de şey olurdu. Kanka yetişemezdim ki. Kaçamam yani. Yanında ada da yok. Adamlar suya atlıyor şimdi.
Hmm. Tarık'ın önünde hortum çık. Adamda bomba var. Adamda patlayıcı var.
Nerede lan nerede?
Arkanda uzakta.
Ayda. Kaç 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 kaç. Kanka senin kaçman lazım. En köşeye gideyim bakayım inşallah bir şey olmaz.
What? Bana nasıl verdi o kadar mesafeden?
Kanka tıkla birine. Birine tıkla başka birine veriyor.
Öldü. Kanka adam bak adam adamı tamam ben adamın iki adım öndeyim, adam bana verdi. Ve önümde de biri var.
Evet.
Arkamda.
Aa, neyse.
Bu nasıl bir şey lan? Oğlum bu nasıl bir şey?
Buz. Ha şu camı kırak mı? Kırayım mı?
Yok da şu
Ay! Ananı satayım.
şu şey aa oğlum ne ya?
Heh, tamam. Video kaç dakika olmuş?
Bir bakalım bakalım. Bakalım. altı dakika olmuş.
Tamam.
Aa,
Lan ne oluyor? Ha?
o kız öldü tamam, o baklı kız öldü.
Oğlum adamdaki efekte bak. Morlu bir şey. Bana bir sürü efekt var. Bende kaç tane efekt var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane efekt. Allah! Ha, bir şey oldu.
Kanka tramboline gitmeye çalış. Tramboline gitmeye çalış.
Gerek yok bence.
Aa, her türlü kurtulabilirsin ondan. Altına bir şey geldi.
İyi. Şuradan hayalet özelliğini aldım.
Kanka!
Ananı satayım.
<laughs> Son anda yapışmıştı.
Son anda kurtulduk. Hayır. Heh, bir şey yok. Bir şey olmadı.
Kanka bak adı değiştirmeseydin seni bıçaklar kesecekti.
Hayalet özelliğim yani. Ne? Ne yap? Ne?
Adı değiştirmeseydin bıçaklar seni kesecekti bak.
Tra- tramboline gitmeyeceğim o çünkü yok olacak. Hı.
Keşke gitseydin be.
Hayda. Hayda. Ana. Lan heh. Koş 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 koş. Kaç kaç kaç. Yok kardeşim o adam burada çıktı. Şimdi şu ağzımı açtım ya buraya ahtapot gelecek.
Ya be. <laughs> Neyse bu arada çıktı.
Ay, ne yapıyorsun kardeşim? İyi ya.
Yok gelmedi.
Aa, oğlum bu ne lan?
<laughs>
Benim geldiğim her tarafta şey var. Gelme kardeşim.
Kanka ben de şu şeydeki adaya geç.
Oo adamlar teker teker yok oldu.
Kanka önündeki adaya geç. Geç geç geç. Onun yanındaki adaya geç. Su gelmiyorsun şu an. Geç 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 geç.
Hı.
Geç geç. Ha, o adada bir şey çıkmayacak.
Git oğlum.
Büyük ihtimal çıkmayacak çünkü daha demin çıktı. Dedim ben. Ha, bu adam da yollandı. Ya şu kasırga adama iyilik yaptı ya. Harbi diyorum.
Dur.
Tarık bu sefer her türlü ya
Yanan adaya mı gitsem? Yanan adada hayatta kalmaya çalış.
Bir keresinde bana ne gelmişti biliyor musun?
Hı.
Kafesin içinde ahtapot gelmişti. Bir, bir elimde.
O nasıl bir şey? Şey. Kanka yanan adaya gittiğini al.
Kafesin içindeyim, bir de utanmadan oyun şey ahtapot getiriyor.
Kanka daha demin de kafası iç, kafesin içinde adam şey yapmış, bıçak atmış lan.
Kan ne yapıyor bu? İyi mi ya bu?
<laughs> Harbi ya.
Adam manyak. İyi, garanti ikinci olduk.
Ölmeye yer arıyor. Adam ölmeye yer arıyor ya. Dönüyor şöyle.
Ne tipe bak.
Mevlana Mevlana. Öldü.
Aha dırırı rırırı.
Ne?
Lan oha. Vallahi.
<laughs>
Aa, benim yanımda niye yanar, yanardağ çıkar, konuşamıyorum. Aa, korktum lan. Yavaş. Aha kasa gelmiştir aç.
Ağzının ortasına vurdu ya. Ağzının ortasına diye vurmuş ya.
Kan kafama oturdu. Dur hemen açalım şu kafası kasayı. Allah. Ortadaki mi sağdaki mi sol?
Orta. Her zaman.
Pişt, hop. Oo, Fire Spiral çıktı. Kozmetikmiş. Ne, neymiş bakalım.
İyiymiş. İyi ya.
Ya yine aynı şey çıkmış.
Kozmetikse.
Bu ne ya?
Fark etmez. Ben oyun bana verdiği adada kalmayı düşünüyorum yani.
Ama
Mama. Kasırga çıktı şurada.
Allah'ım. Vale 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 vale.
Önünde kasırga çıkıyor adamın ya.
Hop hop.
Tarık'ın önünde kasırga çıkıyor. Tarık şöyle basıyor şöyle dönüyor ya.
Vale vale vale. What the fuck.
Tada babişko geldim babişko.
Zıp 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 zıp.
Tada babişko. Tada babişko. Buraya çıktı. Dım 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 dım.
Dur bu eli özel şunu alalım. Aynen. Yan. Yanıyoruz kanka. Allah!
Ee, yanımıza çıktı.
Korktum. Trambolin trambolin gel.
Trambolin atayım. Trambolinde zıplama şeyi kullansam ben galiba oyunun sonunu uçarım.
Uç. Bence zıplama, bir şey çıkınca zıplarız.
Bir şey çıktığında artı Z'ye basacağım ki daha hızlı daha hızlı şey olsun.
Bende Z'de şey var, can var. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Bum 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 bum.
Ne yapıyorsunuz lan?
Ya yine atmaya çalışıyorum.
Şimdi yere düşüp ölmeyin. Allah. Şey olur.
Trambolinde kalak mı?
Ay. Kanka bak bak. Hop gösteri. De niye ben böyle hızlandım? Allah. Havada yön değiştirme. Aa!
Tarık kuzenim seni kestim ama özür dilerim. Seni kestiğim için.
Kuzen seni kastığım için özür dilerim.
Kanka bak. Obra kadabra.
<laughs>
Aa yavaş lan yavaş. Yavaş.
Ukada mera, ukada mera, uk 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 uk.
Ya bende niye kılıç yoktu? Bana niye kılıç gelmedi? E böyle haksızlık var mı abi?
Var kanki. Oyun.
Hem bana kılıç gelmiyor hem gelmiş tokatlıyor.
<laughs> Kanka hayır. İki kişiye kılıç veriyor ya üç kişi yerine. Sen şanssız olandan kaldın ve tokatlandın.
Aynen. Görünmezliği basıp tepeye çıktım. Geldi Ömer yine vurmaya başladı. Özür dilerim.
<laughs> Özür diliyorum yine dövüyor. Nasıl bir işse?
Ne uyuz ya.
<laughs> Özür dile ya. Özür dile. Özür dile. Oh. Şu adam şunu öldürmeye kadar artık. Rank up.
Oğlum trail'lar da çok kötü ya. Arkamdan çıkmıyor trail.
O arkamda kasırga çıktı. Ölmeyecek ha. Ölmedi. Ha ölmüş. Tamam iyi. Kasırga birini kesti. Oo.
Basic dance. Basic basic dance. Basic. Basic dance.
Şu an ben şu an hiç korkmuyorum.
Oh daha benim iki tane şeyim var burada.
Hop böyle yapabilirim.
Ee, ne? Ha, iki tane görünmezliğim var.
Oh, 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 ya yanlışlıkla zıpladım. Yani zıpladım sonra şeye düştüm bir saniye. Ya rank devam.
Bak ne oldu? Şey oldu. Ne oldu kanki?
Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar.
Beni kesti.
Görüşürüz.